Evet, hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca her şey kırmızı. Arkadaşlar hemen kırmızı karakterimi alacağım. Hemen kırmızı karakterimizi alalım arkadaşlar. Kırmızı karakter Colt. Abi bakar mısınız? Colt'un bende çoğu kostümü var. Kırmızı kostüm bulmakta bayağı bir zorlandım ama Colt'a çok güzel bir kostüm buldum. Bu arada hazine avı gelmiş. Hazine avı oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bunu da buradan söyleyeyim. Eğer ki yenilirsem, yani yenildiğim maç başına cezalar çekeceğim de oha. Yenildiğim maç başına cezalar çekeceğim. Bunun en büyük cezaları ne biliyor musunuz arkadaşlar? Neydi lan? Brock'a kırmızı kostüm alacağım arkadaşlar. Tam 149 elmas. Evet, 149 elmas vereceğim ve ona kostüm alacağım. Ems git Ems. Ems senin ben cibiliyet. <laughs> Ya of Ems ya. Neyse abicim, tamam 3 taneyiz, biz kazanıyoruz. Ama karşı takım da 3 tane oldu. Karşı takım 4 oldu. Ve biz büyük ihtimalle yenileceğiz. Hayır Brock gitti. Brock muydu bunun adı, neydi? Brock değildi ya. Bul. Bul. Oo, Bul'u aldık. Aldık Bul'u. Yes, Emz'i de aldık. Şu an çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz lan. Wow, işte bu. Tamam abi, alacağız. Alacağız. Eyvah, bul gelme, bul gelme, bul. Bul git bul. Hayır, bunu da aldı bul ya. Hayır ya. Abicim 7 yenileceğiz galiba. Yenileceğiz. Şu an çok fazla kafa kafaya mücadele var ama evet tamam, biz de 7-7 olduk. Onları al. Onu al. Hayır. Oley, çok güzel. Çok güzel. Zafere bir kaldı. Zafere bir kaldı. Zafere hayır. Hayır beyler, bir tane daha alın bak. Ne olur bir tane daha alın. Bir tane bak. Bir tane alın lan. Yes be, işte bu. Çok mutlu oldum şu an. Şu an çok mutlu oldum. Oh. Ve şimdi arkadaşlar diğer kırmızı kostümlü karakterimiz ise nerede? BB bu arada karakter. Bence kırmızı kostüm olarak sayılabilir. Bayağı bir kısmı kırmızı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Siyah desenleri de var. Bence bayağı güzel bir kostüm olmuş arkadaşlar. Ve ben bu kostümün varlığından da habersizim bu arada. Brawl Stars Hockey'i de açmak istiyorum. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Yanımızda çok kötü, yani çok az canları ve çok ya bence kötü. Benim sevmediğim karakterler var. Neyse tamam o kadar da önemli değil. Mendy ne yapıyorsun Mendy ya? Neyse abicim tamam bence. Eyvah hayır! Unuttum. Evet unuttum. Brawl Stars Hockey'inde topun bu kadar kaygan olmasını unutmuştum.
Kaleci Ensar. Kaleci Ensar. Muslera. Sıçtık. <laughs> Evet abi, yenildik. Evet, mükemmel. Oynamaya oynamaya Brawl Stars hokeyini unutmuşuz. Oynamaya oynamaya Brawl Stars hokeyini de unutmuşuz kanka. Yani bizim takım arkadaşlarımız zaten kötüydü. Eyvah, hayır hayır. Hayır. Hayır, o girmesin. Hayır. Attılar ya. Ya ben bu kadar fazla noob olduğumu unutmuşum bu oyunda. Aa, atamadılar. Atamadı. Atamadı. Attı zannettim lan. Ana oğlum bayağı nooblar. Atamadılar bayağıdır. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Ya o kadar güzel ilerlemiyoruz ama yani karşı takım iki tane attı ve hayır abi. Oh tamam, şu an çok mutluyum. Ne yapabilirim ki? Uzaklaştırabilirdim ama uzaklaştıramadım ve gol yedik abi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geldim. Brock karakterinin hani kırmızı kostümünü alacaktık ya. Alıyorum. Alıyorum. Mücevherle almaya çalışmışım. 149 elmas. Son videolarda bayağı bir elmas harcıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. 149 elmas harcadım. Hemen o zaman diğer savaşçımıza, kırmızı savaşçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise yeni karakterimiz. Bu arada bu oyuna bu karakteri koymasaydım, bu videoyu bu karakteri koymasaydım net içimde kalırdı abi. Bulun full kırmızı kostümü. Sadece işte şortu falan filan beyaz. O kısımdan da sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Ve savaş topuna giriyorum arkadaşlar. Savaş topunda o zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi başladık. Hemen bir oğlum internet. He, tamam. Hemen ama bak eyvah, karşı takımda Nani var. Nani karakteri var ya. Oha, Jackie en sevmediğim. Eyvah kankacım. Ya çok kötü oldu bu ya. Karşı takımdaki karakterlerin canı o kadar fazla değil ama hepsi neredeyse efsanevi karakter diyecektim de bir tane efsanevi var lan, abartma. Neyse, Squeak var bizim takımda da. Bizim takıma gelen karakterlere bak, karşı takıma gelen karakter. Oo tamam, çok güzel. Hayır ya, bana pas vermişti adam, ben ta nereye gittim. Neyse tamam. Hadi at onu. Atsana onu. Hayır, ben yanlış yerden. Jackie git, Jackie git. Oha, adam bildiğin kalesine pas atıyordu. Eyvah, herkes de aniden. Squeak ne yaptın Squeak? Geri zekalı Squeak. Aptal Squeak. Geri zekalı Squeak. Ya kanka bizim takıma gelen karakterlere bak. Karşı takıma gelen karakterlere bak. Tamam, bu kadar güzel karakter değiller de. Neyse tamam, al abicim. Bak. Aa, çıldıracağım ya, çıldıracağım. Onu atsana, neden çalıda bekliyorsun geri zekalı ya. Çalıda bekliyor çocuk ya. Tamam, şu an çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abicim bak, top ortada duruyor. Kale açık. Neden embesil embesil bekliyorsunuz ya?
Hayır, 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 hayır. Ben olsam, takım arkadaşlarım yerinde olsam kendime çok pis sövmüştüm. O kadar adamlara laf ettim, bir de kendim gol atamadım ya. Çok sinir oldum ya. Nasıl atamadım ben o golü? Hayır ya. Hayır ya. Bekle şimdi atacağım ama bekle. Bekle bak, sinirli emoji basıyor sanki kendisi. At onu. Onu atsana. Kanka ciddi misin? Ya şekil ya. Oğlum mal mısın? Lan geri zekalı. Oh. Altıma sıçıyordum. Aptal herif. Altıma sıçıyordum. Geri zekalı. Tamam abi, tamam. Tamam, sinirlenme, sinirlenme, sinirlenme. Hemen hemen atacağız. Tamam, atacağız abi, atacağız. Jackie karakteri git kardeşim. Bak attım. Ne olur şekil şukul yapayım deme. Hayır, ne yapıyorsun geri zekalı aptal. At artık. He, tamam, çok güzel abi, çok güzel. Oh, içim rahat etti ya. Ya bizim takımdaki karakter efsane kötü. Bu ne ya? O kadar fazla, o kadar fazla kötüledik ki karakteri cidden kötü oldu ya. Neyse arkadaşlar, diğer karakterimize geçiyoruz. Diğer karakterimiz ise Barley. Evet, Barley, Barley. Barley kırmızı bir kostümünü gördüm ve hemen bunu seçip oynayayım dedim kardeşim. Hangi oyunda oynayacağım diye bir karar vereyim. Sıcak bölgede aslında iyi gidebilir. Evet, sıcak bölgede iyi gidebilir. Çünkü sıcak bölgede bombamızı içeri doğru atacağız ve mükemmel olacak. Bilmiyorum ama karşı takımda umarım kötü karakterler vardır. Hemen bakıyorum. Abi adamlardan bir kişi, neyse tamam, bizde de bir tane iyi oyuncu var. Bizde de bir tane iyi oyuncu var. Karşı takımda bir tane iyi oyuncu var ama bizde de iyi oyuncu var. Bak Angelo direkt bana sıkıyor. Neyse tamam abi, ben direkt bombalarımı atacaktım da karşıda bizim takım arkadaşı niye hemen öldü? Ve abi bizim pro takım arkadaşımız hiçbir şey yapamadı şu an. Edgar da noob kanka. Edgar noob kanka. Baksana adam gidip gidip ölüyor. Gidip gidip ölüyor. Ben böyle bir takım arkadaşı görmedim. Keşke Edgar'ın kırmızı kostümü olsa da Edgar'la oynayabilsem ama. Abi ben eyvah, bir de benim üstüme attı kankam. Aynen aynen aynen. Aynen aynen aynen. Ne kadar noob takım arkadaşlarım. Oha, aldım lan. Crow'u ta öldükten sonra aldım. Neyse ben şimdi bir özel... Oha, adamlar %50 olmuş ya. Ya abi karşı takıma gelen Barley'le ne kadar iyi oynuyor. Ben ne kadar iyi oynuyorum. Şuna baksana. Eyvah, bir daha çakacağım. Ve şu an çok güzel. Kanka her şeyi ben yaptım zaten. Biraz içeride dur Edgar. Bu kadar mı noobsun ya? Birazcık içeride duruyor. Dyna'yı alırsın işte anca. Hayır. Hayır. Edgar, Edgar bir boka yara Edgar. Bir boka yara Edgar ya. Bir boka yara ya. Karşı takım %72 oldu. Biz hala %16'dayız ya.
Öf. Neyse abicim tamam. Aferin Edgar, aferin Edgar. 40 yıl başı işe yaradın da buradan çevirmemiz çok imkansız. Yani buradan çevirirsek helal olsun. Ciddi ciddi helal olsun. Buradan çevirme imkanımız yok kanka. Bak %32 olduk. Karşı takım %50 olsa belki bir çevirme ihtimalimiz olur da karşı takım ta %74. Benim sayemde bir comeback attık ama comeback'in de yani çok kötü bir dönüşü oldu karşı takıma. Bakar mısınız bak. Baksana, baksana. Crow'a baksana. Şerefsizin işi gücü yok. Benim üstüme atlıyor. İşi gücü yok. Beni almaya çalışıyor ya. Baksana abi %40'a %96 ya. Ben oynamıyorum kanka. %97. Hadi bırak abi, aldılar zaten. Evet evet. Aferin kankacığım. Çok prosunuz. Aynen çok prosunuz. Abi anlamadım ki, maçı zaten ben taşıdım. Maçı ben taşımamama rağmen çok kötü oynadılar. Diğer karaktere geçiyordum az kalsın. Hemen ceza çekmeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ceza olarak kendime Mortis'e bir tane kostüm almak istedim. Arkadaşlar bayağı kişinin de meme olarak kullandığı bu kostümü almak istiyorum da bunun elması neden bu kadar fazla ya? Oğlum bir diğerki videoda mı alsaydık? Serseri Mortis kaç? Aa aynıymış. Neyse kanka, meme olarak bunu kullanıyorlardı. O yüzden Shorts'ta hep görüyordum, bu karakteri alacağım. Belki ben de bununla ilgili bir video atarım. Satın alıyorum. Ya kanka bunu yaptığıma inanamıyorum. Bir videoda 200-300 elmas mı harcanır ya? 298 elmas harcamışız. Abi cidden az önce yaptığıma inanamıyorum ama neyse arkadaşlar, video için değer. Şimdiki karakterimiz ise nerede? Larry ile Lowry arkadaşlar. Larry ile Lowry ama ben bunu sadece Larry'sini kullanacağım. Yani özel gücümü kullanmayacağım. Maviyi kullanmayacağım. Yani sadece Lowry'yi kullanacağım. Larry'yi kullanmayacağım demiş olduğum gibi. Hemen hangi oyunumuza geçiyorduk? Evet arkadaşlar. Çoğu oyunu oynadık. Elmas kapmaca oynayacağım. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Arkadaşlar 360 elmas çektiğim için yani bir sonraki cezada da 62 elmaslık bir şey almam lazım. Yani o kadar yüksek elmaslı bir şey alamayacağım. Bunu da baştan bir söyleyeyim. Gerçi 62 elmas da bayağı yüksek ama neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi elmas şu şeyleri alalım. Eyvah, tamam, okey, kaç. Kaç kaç kaç. Demiş olduğum gibi özelliğimi kullanmayacağım arkadaşlar. Özelliğim mavi çünkü yanlışlıkla elim falan kayarsa kusura bakmayın. Hemen şimdi 3 tane elmas yaptık. 4-5 tane. Hayır hayır hayır, git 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 git. Hayır abi, hayır ya. Hayır abi, 6 elmas oldu karşı takım ya. Özelliğimi de bayağı bir kullanmak istiyorum çünkü ama neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle bunda da yenildik. Ama abicim bu ne kanka, bu ne, bu ne, gözünü seveyim ya. Karşı takımda Larry ile Lowry mi var? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Yok, Barley'miş o. Kanka hayır. Hayır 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 ya kanka. Ya of, karşı takım çok kötü ya. Ya bu kadar pro karakterler bir araya nasıl gelebilir ya?
Neyse tamam abicim, tamam. Oğlum karşıda da Jesse var. Zaten yenildik arkadaşlar. 7, 6, 5, 4. Bu tur çok kötü geçti ya. 1 ve 0 ve maç bitti kankam. Dislike atacağım arkadaşlar. Yani buna dislike atmayan da ne bileyim yani. Evet arkadaşlar, şimdi 62 elmaslık buradan bir tane sprey bulmamız lazım. Şu sprey kaç? 29. 29 29. 32 tane alacağım sprey. Bir de muzluyu alacağım. Kaç oluyor? 38 kaç oldu? Ya oldu işte, 58 oldu. 4 elmas da artı kalsın kardeşim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı renk önerisi yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunu da buradan söylemek istiyorum. Benim bir önceki videomun altına abi yeşil renk gelsin diye yorum atan arkadaşlarına özür diliyorum. Yeşil karakter ve yeşil kostüm bulamadığım için yeşil videosunu çekemedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.